Yesene.
Sen de yemiyorsun ki. Biz ne zaman gideceğiz buradan?
Allah artık bizi burada tutan bir şey yok. Hiçbir şey kalmadı. Mahkeme bitti. Gizli tanığımı kaldırdılar. Kim bilir kafasına mermi toprağın altında mı yatıyor şimdi? Latif Coşkun. Latif Coşkun da adı. Biliyorsun sen de. Çocuğu vardı. Karısı vardı. Kafasında mermiyle yatıyor belki de şu an. Ne oldu oğlum, iyi misin? Ha? Bir şey mi oldu?
Ben ne yapıyorum ya? Ben burada ne yapıyorum? Şu düştüğüm şekillere bakar mısın? Benim başıma gelenlerin hepsi senin yüzünden. Latif'in başına gelenlerin hepsi senin yüzünden. Latif, Latif diyorsun burada. Hepsinin sebebi sensin. Çok mu umurunda karısı çocuğu? Yarın unutursun sen bunları. Umurunda değil kimse. Arkana bile bakmıyorsun. Böyle yıktığın, döktüğün enkazın haddi hesabı yok. Nasıl yanaştın ona? Adamı avucunun içine almak için nasıl yanaştın? Karısıyla mı yanaştın? Ha? Karısından mı vurmaya kalktın? Dur dur sen söyleme. Ben söyleyeyim. Gerekeni yaptın sen savcı. Gereken neyse onu yaptın. Hatta belki çocuğuyla tehdit ettin savcı. Şimdi burada oturmuşsun, yalandan vicdanlıyım ayağına yatıyorsun. Bu hikaye bana bir yerlerden tanıdık geliyor. Bizimkilere de mi öyle yanaştın? Benim canım ciğerim dediğim insanlara, aileme, misal anneme.
Bitti mi?
Semiha Yıldız Taşkın savcım. Semiha Yıldız Taşkın benim annemin adı. Unutmuşsundur sen. Varlığından bile haberin yoktu ki zaten. Yanlış mıyım?
Bak şu an bir şey yaşıyorsun. Ben de bir şey yaşıyorum. İkimiz de bir sakinleşelim, tamam? Çık odana. Odanda sakinleş. Hadi geç. Odana çık. Yürü git.
İstediğini almadın mı? Ne arayıp duruyorsun?
Cenaze nerede?
Gömdüm.
Nereye?
Sen hasta mısın lan? Harita mı vereceğim sana? Gömdüm, bastım kafasına gömdüm işte.
Vallahi merhumu görmeden benim içim rahat etmiyor Akgün Gökalp Taşkın.
Kanıt mı istiyorsun? Yolluyorum sana kanıtı. Bekle. Tamam mı, aldın mı istediğini?
E oğlum niye başından yollamıyorsun bunu? En başından yollasana.
Soner. Daha fazla germe beni. Benimle işim bitti. Kızla işim bitti. Uzak dur. Selam sabaha kes. Selametle. İstediğin oldu. Aç avucunu aç. Sür şimdi onun üstüne.
Anlamadım.
Sür üstüne uzan. Çabuk çabuk. Heh, uzan şimdi. Tamam. Sen artık ölü bir adamsın. Yok olacaksın ortadan. Kaybolacaksın çünkü başka çaren yok. Piyasaya çıkarsan ne olacağını biliyorsun. Değil mi?
Kimseyi aramayacağım. Yok olacağım. Allah senden razı olsun.
Kaybol hadi tamam.